Herkese merhaba, ben Zimlicious'tan Simay. Şimdi bu ay kitap almıyorum ama onun yerine ne alıyorum videosu ile karşınızdayım. Ferris Wheel Press uzun zamandır takip ettiğim ama ürünlerine bir türlü ulaşamadığım bir markaydı. O yüzden bu ay maaşımın bir kısmını onların internet sitesine bırakmış durumdayım. Bir de böyle mürekkep alırsan yanında kaleme indirim yaparız, onun yanında defter alırsan onu da indirim yaparız diye kampanyamsı bir şeyler yapmışlar. O yüzden insanın aklını çalıyorlar gerçekten. Ben de dayanamadım. En çok merak ettiğim simli mürekkeple birlikte yanına birkaç tane bir şey daha kaçmış oldu haliyle. Ganimetlerim bunlar gördüğünüz gibi. Önce mürekkepleri denemekle başlamak istiyorum. Bu Lady Rose in Gold 2021 Limited Edition mürekkep en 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 merak ettiğim mürekkeplerden biriydi. Çünkü hem pembeyi çok seviyorum hem de simli şeyler beni kendine çekiyor gerçekten. Dayanamıyorum yani simli böyle parlak bir şeyler görünce. Bu tarz mürekkeplerde simin geldiğinden emin olmak için iyice çalkalamanız lazım. Ben de burada öyle yaptım. Önce kulak pamuğuyla kağıdı alacağım rengin tamamını görmek için. Bazı yerlerde yüzüm şişelere yansımış ama burada tabii yüzümü göremiyorsunuz. Mürekkebi kağıda koyduktan sonra simler çıkmıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bayağı bir moralim bozuluyor. Bunun peşine cam kalemle biraz boyuyorum. Burada çıkacak mı sim diye. Ama gördüğünüz gibi hala sim yok. Bir yandan da ıslak tabii ama ben biraz sabırsız olduğum için çatlıyorum burada sim çıkmadığı için. O yüzden tekrar çalkalıyorum. Diyorum belki hiç çalkalayamamışımdır. Simler gelmemiştir. Bir gelsinler bakalım. Hepsi bir araya toplaşsın, dağılsın, bir şeyler olsun artık şu kağıda çıksın. Bu defterde hep yaptığım gibi mürekkebin ismini yine cam kalemle yazacağım ama burada simlerin çıkmadığına bozulduğum için tekrar deniyorum. Kendi düzenimi bozarak. Normalde hiç iki kere denediğim mürekkep olmadı şimdiye kadar bu defterde ama o simleri görmek için tekrar deniyorum arkadaşlar. Tekrar, tekrar. Ve biraz daha bol bol sürüyorum ki hani sıvının içinde kalan simler de buraya gelsin diye. Şimdi yine bir daha cam kalemle bir boyuyorum bakalım simler gelecek mi diye. Gördüğünüz gibi hala gelmiyor. Burada ağladı ağlayacak bir moddayım. Allah'tan suratım gözükmüyor da çaktırmıyorum tabii. Her zaman yaptığım gibi örneğini aldığım mürekkebin yanına cam kalemle yine o mürekkebi kullanarak ismini yazıyorum.
Pembesi çok güzel bu arada. Pembesini gerçekten çok sevdim ama şu an gördüğünüz gibi burada hala ve hala sim çıkmıyor. Normalde mesela böyle ismini yazdıktan sonra çizik tırık falan atmıyorum ama burada simleri göremediğim için o kadar üzüldüm ki sonuna kadar denedim ama olmadı. Neyse dedim ben de diğer mürekkebe geçelim. Bu da yine Ferris Wheel Press'in çok tatlı mavi bir mürekkebi. Tabii burada çoğu mürekkep internet sitesinde göründüğü renkte görünmüyor. Biraz alıp da kağıda sürene kadar çok anlamıyorsunuz neye benzediğini. Ama bu iki mürekkebin de beni üzmediğini söyleyebilirim. İkisi de çok tatlı. Bunun şişesi de çok şirin. Çok tatlı tombiş bir şişesi var böyle. Bunlar 85 mililitrelik şişeleri. Bu mürekkep de Ferris Wheel Press'in Twilight Garden Ink Collection'ından Dusk in Bloom isimli bir mürekkep. Onu da şimdi yine diğerleri gibi önce kulak pamuğuyla sonra cam kalemle deneyeceğim. Gördüğünüz gibi inanılmaz tatlı bir mavi bu. Bunu da yine biraz bol bol koyuyorum. Önceki simlerden dilim yandığı için. Bunda sim falan yok ama olsun yani. Bir kere canınız <laughs> yanınca sonra ne yapacağınızı biraz şaşırıyorsunuz haliyle. Yine klasik önce bir yuvarlak çizip boyama alıştırmaları. Üstteki simlerin yokluğunu görmezden gelmeye çalışıyorum burada hala ama yine ağladı ağlayacak modum devam ediyor açıkçası. Yine bu defterde hep yaptığım gibi örneğini aldığım mürekkebin yanına yine cam kalemle aynı mürekkebi kullanarak mürekkebin ismini yazıyorum ki sonradan dönüp baktığımda hangi kaleme ne çekmek istediğime karar verebileyim. Bu tabii Tomoe River markalı çok mükemmel bir dolma kalemle uyumlu kağıt. Revnak olsun, sim olsun, renkler olsun her şeyi çok iyi gösteriyor. Bütün kağıtlarda aynı etkiyi alamayabilirsiniz ama ben ilk denerken orada deniyorum. Bu da yeni dolma kalemim. Her şeyi alıp da dolma kalem almak tabii ki olmazdı. Şimdiye kadar gözümde kalmıştı zaten bunlardan. Rengi de tam benim rengim. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle dayanamadım. The Brush Fountain Pen isimli dolma kalemler üretiyor Ferris Wheel Press. Benimkinin rengi Sunrise Sorbet ve medium uç tercih ettim bu sefer. Çünkü aklım sıra dedim ki pembe simli mürekkep alacağım. Onu çekip kullanırsam biraz daha kalın bir uç olsun, fine olmasın, yani daha ince bir uç olmasın ki rengi iyi gözükür falan filan diye. Ama şu an hatırlarsanız o simlerin rengi hiç gözükmüyor.
O yüzden bu kalemde pembeyi denemeye cesaret edemedim. Maviyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi medium uç. İnanılmaz güzel kazımaları var üstünde. Tasarımları da çok güzel. Bunu gösterdiğim bir arkadaşım vidalı yerindeki o altın kısma takıldı. Buna ne gerek varmış, bunu niye koymuşlar, niye böyle bir tasarım yapmışlar diye. Bence dolma kalemi masaya koyduğunuzda yuvarlanıp düşmesin diye. Çünkü gerçekten dolma kaleminizi düşürmeniz hiç iyi bir şey değil. Başına her an bir şey gelebilir. Tabii ki de kendilerine sormadım, bilmiyorum ama bence masaya koyduğunuzda yuvarlanıp düşme riskini azaltmak için koymuşlar o parçayı ve iyi de olmuş açıkçası. Kaleme mürekkep çekip Dusk in Bloom rengiyle yazmayı deneyeceğim bu kalemle. Normalde kalemlerinizi ilk açtığınızda kullanmadan önce yıkanmanız, temizlemeniz iyi olabilir ama ben aşırı sabırsız olduğum için onu yapmıyorum. Bir de mesela daha ilk çekişinizde tam dolmayabilir mürekkep haznesi. O yüzden telaş etmeyin, boşaltıp tekrar doldurun. Ben de burada öyle, öyle yaptım. O kısımları kestim ama genelde bu başıma geliyor yani. İlk çektiğinizde mürekkep gelmezse panik yapmayın, boşaltıp tekrar doldurun. Burada da yine aynı deftere bu kalemle deneme yapıyorum. Sonra bu mürekkebi biraz daha kalın uçlu, broad uçlu bir dolma kaleme çekip kullanmaya başladım ve diğer kağıtlar üstünde de şu an Dingbats defterimi kullanıyorum. Gerçekten onun üstünde de inanılmaz tatlı gözüküyor. Bu maviyi ben çok sevdim. Favori mavilerime ekliyorum sanırım şu anda. İndirimdir vesairedir derken bir de tabii sketchbook kaçmıştı alışverişimin arasına. Bunu farklı kalemlerle denedim ama onları buraya koymadım çünkü kameranın açısını ayarlayamadığım için yazım falan iğrenç gözüktü. Çok kalın kalemleri, brush penleri falan kaldırıyor. Gerçekten tam bir sketchbook. Dolma kalemle tam uyumlu diyemeyeceğim ama yani yazarsanız kaleminize zarar vereceğini zannetmiyorum. Yine renkleri vesaireleri gayet güzel görebilirsiniz. Ama sonunda zaten asıl sanatçı o olduğu için ve asıl çizimde vesairedir o yaptığı için bu defteri kardeşime hediye ettim. O da öyle bir güzellik oldu yani, ne yapalım. Ben diğer defterlerimi <laughs> kullanmaya devam edeceğim bu durumda.
Bunun da arkasında bir zarfı var diğer bütün defterler gibi ve kağıtları gerçekten çok pürüzsüz ve yumuşak. Çok da tatlı bir defter, tasarımı da çok tatlı. Ve işte aldıklarım bunlar. Beni de görüyorsunuz şişede. Her ne kadar simi görememiş olsanız da. Ve sonunda, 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 sonunda tada! Kuruduktan sonra simleri çıktı. O kadar sevindim ki anlatamam. Gerçekten yani bu mürekkepte bu simi elde edemeseydim kendimi camdan aşağı atacaktım büyük bir ihtimalle. İnanılmaz tatlı değil mi? Çok tatlı. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda inşallah görüşürüz.